Bu ilk deneme. Piramit gibi ama hala pek benzemiyor. Bunda kesin bir hata olmuş. Güzel, bu bayağı benziyor, ince işçilik. İşte mükemmel piramitler. Ama buna ulaşmak epey bir zaman almış olmalı. Mısır'daki 3 büyük piramidi herkes bilir. Keops, Kefren ve Mikerinos. Şanslıysanız bu devasa yapıları yerinde görmüş ya da belgesellerde, kitaplarda veya internette karşılaşmışsınızdır. Kaç kez gördüğünüz de fark etmez. Çünkü her seferinde sizi şaşırtıp büyülemeyi başarırlar. Peki bu yapılar nasıl inşa edildi? Kimileri insan eliyle yapılmış olamaz diyerek komplo teorilerine inanmış olabilir. Belki de uzaylılar mı yaptı diye düşündünüz. Sonuçta tonlarca ağırlıktaki devasa taş blokları o dönemin koşullarıyla nasıl piramidin tepesine kadar taşıdılar? Evet, olağanüstü bir mühendislik var ama insanlık dışı bir müdahale değil. Unutmayın, Mısırlılar mükemmel 3 piramidi inşa etmeden önce birçok deneme yaptılar. Mısır'ın dört bir yanında 100'den fazla piramit olduğunu biliyor muydunuz? Bu yapıların birçoğu teknik açıdan daha basitti. İşte bu deneyimler onları eşsiz 3 piramide götürdü. Ama başka sorular da var. Neden piramitleri inşa ettiler? O günün koşullarında devasa iş gücü ve hazinelerindeki parayı neden bu yapılar için harcadılar? Ve nasıl inşa ettiler? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte bulalım. Bölümü beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızla şenlendirmeyi unutmayın. İyi seyirler. Antik Mısır, tarih boyunca birçok uygarlığı etkileyen büyüleyici bir kültüre ve zengin bir mirasa sahip. Bu uygarlığın en tanınmış sembollerinden biri de tüm ihtişamıyla piramitler. Mısır'ın dört bir yanında yüzlerce piramit inşa edilmiş. Ancak en ünlüleri Mısır'ın başkenti Kahire yakınlarındaki Giza platosunda bulunan 3 büyük piramit. Bu piramitler bugün mimari harikalar olarak anılsalar da aslında çok daha derin anlamlar içeriyor. Bu muazzam piramitler aslında Mısır firavunlarının öteki dünyaya geçişlerinin birer sembolü. Piramitler Antik Mısır firavunlarının öldükten sonra gömülmeleri için inşa edilmiş dev mezar yapıları. Bu devasa mezarlar yalnızca firavunların ölümlerinden sonraki yaşamlarını güvence altına almakla kalmıyor, aynı zamanda sıradan halkın firavunlara duyduğu saygının da bir sembolü. Eski Mısırlılar için ölüm, yaşamın sonu değil, kişinin ebedi yolculuğunun bir sonraki aşamasının başlangıcıydı. Tam da bu yüzden eski Mısır dilinde ölüm kavramına karşılık olabilecek hiçbir kelime yok. Çünkü ölüm, kişinin ebedi varoluşunun bir başka aşamasına geçişi sadece. Antik Mısır inanışına göre kişinin ruhu, Tanrı Osiris'in yargılamasından başarıyla geçtikten sonra ölümle kaybedilen her şeyin geri verildiği ve kişinin sonsuza dek mutlu yaşayacağı ebedi bir cennet olarak adlandırabileceğimiz sazlık tarlasına giderdi. Antik Mısır toplumu da firavunların ölümlerinden sonra Osiris'e dönüşeceklerine inanıyordu. Ancak bu dönüşüm için firavunların bedenlerinin ve Ka olarak adlandırılan ruhlarının korunması çok önemliydi. İşte burada da mumyalama devreye giriyordu. İyi mumyalanmış bir firavunun ruhu öbür dünyada bedenini tanıyacak ve onunla bütünleşebilecekti. Ka'yı firavunun ruhu gibi düşünebiliriz. İşte piramitler de firavunun Ka'sının varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan mekanı sağlamış oluyordu. Bedenin korunması Ka'nın öbür dünyada yaşamını sürdürebilmesi için şarttı.
Mısırlılar, firavunların öteki dünyada ihtiyaç duyacağı tüm eşyaları ve hazineleri de mezarlarına ekleyerek onları zengin bir şekilde bu ruhsal dönüşümlerine yolcu ediyorlardı. Piramitlerin nasıl inşa edildiğine geçmeden önce bir soru işaretini daha aydınlatmaya çalışalım. Bugün piramit deyince aklımıza bu üçgen prizma şekli geliyor elbette ama neden mezar yapılarını bu şekilde inşa etme gereği duydular? Piramitlerin şekli eski Mısır toplumunun doğal gözlemlerine dayanıyor. Mısırlılar tarım toplumunda yaşadıkları için doğanın döngülerini yakından takip etmek zorundaydılar. Güneşin doğuşunu ve batışını, ayın evrelerini izlerken yılın belirli dönemlerinde Nil Nehri'nin taşmasını da gözlemliyorlardı. Sel suları çekildiğinde ortaya çıkan yeşil tepecikler yeni yaşamın ve bereketin birer sembolüydü. Bu doğal oluşumlar piramitlerin şeklinin de ilham kaynağı oldu. Zaten anlayışları gereği de bugün anladığımız anlamıyla bir mezar yapısı değildi bu yapılar. Bizatihi yaşamın kendisini simgeliyorlardı. Peki neden bir firavunun sonraki yaşamında Tanrı Osiris'e dönüşeceğine inanılırdı? Osiris, Antik Mısır mitolojisinde dirilişin ve öteki dünyanın tanrısıdır. Bu nedenle Mısırlılar tarafından yeşil tenli olarak betimlenir. Osiris, tarım ve bereketle ilişkilendirilen bir figürdü ve firavunlar tarafından ölümden sonraki yaşamları için model kabul edilir. Çünkü az önce de söylediğim gibi Mısırlılar ölümün bir son değil, yeni bir başlangıç olduğuna inanıyorlardı. Bu inanç firavunların gömülme biçimlerini de etkileyerek onları Nil Nehri'nin batısına, yani güneşin battığı yere gömme geleneğini doğurdu. Ancak Antik Mısır'da ilk gömü yerleri piramitler değil, daha basit ve mastaba olarak adlandırılan düz çatılı yapılardı. Bu yapılar kare veya dikdörtgen biçiminde olurdu. Firavunun mumyalanmış bedeni mastabanın en altındaki küçük bir mezar odasına konulur, onun üstüne de mastaba inşa edilir. Peki neden böyle bir yapıya ihtiyaç duydular? Çünkü Firavun neredeyse sahip olduğu tüm hazine ve kişisel eşyalarıyla birlikte gömülürdü ve bu hazinenin öteki dünyada kullanılması için de mutlaka korunması gerekiyordu. Soyguncular da tarihin her döneminde vardı. İlk mastabaların üzerine ondan daha sonra küçük mastabaların yerleştirilmesi fikri daha karmaşık yapılar oluşturulmasına da olanak tanıdı. İşte bu yenilikçi düşünce bugün için Antik Mısır'da ayakta kalan en eski mezar yapısı olan basamaklı piramidin yapılmasını sağladı. 3. Hanedan döneminden Firavun Zoser, 19 yıl süren hükümdarlığı boyunca mimarı olan İmhotep'ten o güne kadar olan mastabalardan farklı bir mezar tasarlamasını istedi. İmhotep de farklı mastabaların küçültülerek üst üste inşa edilmesi sayesinde piramit formunda bir mezar yapısı inşa etti. Sakkara'daki Zoser piramidi olarak da bilinen bu basamaklı piramit bugün bildiğimiz piramitlerin atasıydı. Sonraki piramitlerin mezar içleri süslenirken bu piramidin dış duvarlarında kabartmalar vardı. Tamamlandığında ise 62 metre yüksekliğiyle çağının en heybetli yapısıydı.
Zoser'in ilk piramit denemesinin ardından yapılan ikinci piramit ise Maydum Piramidi olarak adlandırılan piramitti. Basamaklı piramit yapısı düz kenarlı piramitlere dönüşüyordu ancak günümüze kadar bu yapısıyla ulaşamadı. Muhtemelen inşaat tekniği hatalıydı ve tamamlandığında bir nedenle yarım bırakıldı. Mezar odası tamamlanmamıştı ve duvarları da kısmen cilalanmıştı. Antik çağlarda yağan yağmurlar nedeniyle de zaman içinde çöktü. Bugün için iç yapısı da incelenemiyor çünkü mezar odasının ve iç odaların tamamı yeraltı sularıyla dolmuş durumda. Dördüncü hanedanlığın kurucusu olan Firavun Snefru, Kahire'nin 40 kilometre güneyindeki Daşur nekropolünde yeni piramitler inşa ettirdi. Piramitlerin bilinen mükemmel formuna gelmesine biraz daha vardı çünkü bu piramitlerden ilki bugün bükülmüş piramit olarak anılıyor. Milattan önce 2600'lü yıllarda inşa edilen bu piramit çölün ortasında 54 derecelik bir eğimle yükseliyor. İnşaat sırasında yapının dengesizlik belirtileri göstermeye başlamış olabileceği ve inşaatçıların yapının çökmemesi için daha sığ bir açı benimsedikleri tahmin ediliyor. Bu muazzam yapı 105 metrelik yüksekliğiyle belki o gün için bir hayal kırıklığıydı ancak zamana karşı büyük bir direnç göstererek taş hırsızlarından da kurtularak günümüze kadar bozulmadan ulaştı. Ancak beyaz tura kireç taşının parlak beyazlığı kaybolmuş durumda ve bej rengine ulaşmış. Yine de pürüzsüz yapısı bugüne kadar ulaştı. Bükülmüş piramidin ardından kırmızı piramitte doğru tekniği bulmuş gibi görünüyorlar. Yine Firavun Snefru, yine Daşur'da Antik Mısır'ın ilk gerçek ve pürüzsüz kenarlı piramidini inşa ettirdi. Bükülmüş piramit ve Maydum piramidinin inşasından öğrenilen tekniklerle Snefru'nun saltanatının 30. yılında yapımına başlandığı tahmin ediliyor. Bu piramit 108 metre yüksekliğiyle bir bakıma Snefru'nun zaferini simgeliyor. Önceki iki denemenin tecrübeleri bu piramitte birleşiyor ve beyaz tura kireç taşı ile kaplı mükemmele yakın bir piramit inşa ediyorlar. Tura kireç taşı önemli çünkü kristal yapısı sayesinde güneş ışığını yansıtıyor ve çok uzak yerlerden bile görünmesini sağlıyordu. Peki bu piramit bugün neden kızıl ya da kırmızı piramit olarak anılıyor? Çünkü piramidi kaplayan kireç taşları Orta Çağ boyunca Kahire'deki evlerin yapımı için piramitten koparıldı ve altındaki kırmızı kireç taşı ortaya çıktı. Ve bugün için muhteşem halini veren kırmızı görüntüsüne kavuştu. Kahire'nin 10 kilometre uzağındaki Giza platosundaki piramitlerse dünyanın en tanınmış antik anıtları arasında yer alıyor. Bu piramitler yaklaşık 4500 yıl önce inşa edildiler ve bugüne dek pek çok efsanenin de kaynağı oldular. Ama göründüğü gibi birdenbire ortaya çıkmadılar ve yoktan var olmadılar. Başarılı ya da başarısız birçok denemenin ürünüydüler ve bu yüzden mükemmeller. Snefru'nun ardından firavun olan oğlu Kufu, babasının izinden giderek daha mükemmel bir piramit inşa etmek istedi ve bunun için de Daşur yerine Giza'yı tercih etti. İşte Kufu'nun inşa ettiği ve bugün Keops piramidi ya da Büyük Piramit olarak bilinen Kufu piramidi, yaklaşık 147 metre yüksekliğiyle eski dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul ediliyor. Bu devasa yapı yalnızca inşasıyla değil, aynı zamanda mimari tasarımıyla da dikkat çekiyor ve 20. yüzyılın başlarına dek, yani tam 3800 yıl boyunca insanlar tarafından yapılmış en yüksek yapı olarak kaldı.
Kafra da Kufu'nun oğluydu ve firavun olduğunda babasının piramidinin hemen yanına kendi piramidini inşa etti. Bugün Kefren piramidi olarak bilinen yapı tamamlandığında tam 143 metre yüksekliğe sahipti ve o zamana kadar yapılan ikinci büyük piramitti. Kufu piramidinden daha dik bir açıya sahip olduğu için de daha heybetli görünüyor. Üstelik daha yüksek bir yere inşa edildiği için de daha uzun olduğu zannediliyor. Ayrıca Kafra, Giza'daki Büyük Sfenks heykelini de inşa ettirerek tarihe geçti. Kafra'nın oğlu Menkaure ise bir nevi aile geleneğini devam ettirerek Gize platosunun 3. büyük piramidi olan ve bugün Mikerinos piramidi olarak bilinen piramidi inşa ettirdi. 65 metre yüksekliğindeki piramit diğerlerinin yanında oldukça küçük kalıyor. Fakat yine de aynı platoda kendisinden daha küçük 11 piramit daha var. Bu daha küçük yapılar firavunların yakın akrabaları veya önemli kişilerin mezarları olarak inşa edilmiş. Gelelim bu muazzam yapıların nasıl inşa edildiği sorusunun yanıtına. Piramit inşaatı büyük bir iş gücü gerektiren karmaşık bir süreçti. Firavunlar piramitleri inşa ettirmek için yıllar öncesinden planlar yaparlardı. İşçiler ise sanılanın aksine kölelerden değil, genellikle çiftçilerden oluşuyordu. Hasat mevsimi dışında işsiz kalan bu insanlar piramit inşaatında çalışmak için seferber edilirdi. İnşaat süreci taşların çıkarılması, yontulması ve inşaat alanına taşınmasını içeren bir planlamaydı. Bu da çok büyük bir organizasyon ve disiplin gerektiren bir işti. Bugüne kadar yapılan arkeolojik çalışmalardan elde edilen bulgulara göre piramit inşasında çalışan işçiler iyi besleniyor, aileleriyle birlikte piramit inşaatının yakınına kurulan kasabalarda yaşıyor ve soylular kadar iyi bir tıbbi bakım hizmeti alıyorlardı. Yani piramidi inşa edenler Herodot'un hayal ettiği ve günümüze kadar bir Hollywood klişesi olarak söylene geldiği gibi köleler değil, emeğinin karşılığını maddi olarak kazanan ve sıradan bir yaşam süren ama inşaat işinde de ustalaşmış sıradan insanlardı. Piramit inşasında kullanılan devasa taşlar piramidin yakınlarındaki taş ocaklarında kesilir ve taşınırdı. Taşlar Nil Nehri boyunca mavnalarla getirilirdi. Mezar odası için kullanılan granit bloklar Asvan'dan getirilir, beyaz kireç taşı ise Tura'dan yine mavnalarla taşınırdı. Taşları nehirden piramit alanına taşımak için ilkel bir raylı sistem yapmışlardı ve rahat ilerleyebilmek için de taşınan taşın hemen önüne su dökerek kumu ıslatmış ve kayganlaştırmışlardı. Genellikle Mısırlılar devasa taş blokları, kızaklar, halatlar, makaralar ve kaldıraçlardan oluşan bir sistem kullanarak su veya ıslak kille yağlanmış büyük rampalar boyunca yükseklere taşıdıklarına inanılıyor. Bazı araştırmalarda da sonradan sökülmek üzere her bir piramidin etrafına spiral şekilde bir rampa yapıldığı öne sürülüyor. Zamanla piramitlerin inşası artan maliyetler ve soygun tehdidi nedeniyle sürdürülemez hale geldi. Antik Mısırlılar piramitlerin içindeki zenginlikleri yağmalamak isteyen soyguncularla karşı karşıya kaldılar. Bu nedenle de daha sonraki firavunlar mezarlarını daha gizli yerlere yapma eğiliminde oldular. Böylece Krallar Vadisi gibi alanlar firavunların huzur içinde yatmayı umdukları yerler haline geldi ve piramit inşasından vazgeçildi.
Yeraltı mezarları daha popüler hale geldi. Yine de piramitler Antik Mısır'ın en önemli ve kalıcı sembollerinden biri olarak ayakta kalmayı sürdürdü. Antik Mısır'ın karmaşık yapısı ve piramitlerin büyüleyici tarihi insanlık tarihinin en etkileyici yönlerinden biri olarak insanlığı büyülemeye devam ediyor. Aradan bin yıllar geçse bile. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.